Duş almak ister misin? Kaldır bakalım kolu.
Daha erken çıkma ihtimali yok mu sonucun?
Anca yarın sabah netleşir. Ver bunu da.
Ya erken çıkarsa?
Eren haber verecek çıkar çıkmaz.
Niye geldik ki biz ya? Orada kalacaktık işte. Niye geldik?
Orada kalıp yapabileceğimiz bir şey yok ya. Orada beklemişiz ha burada.
Ya sonuç çıktığında bize ihtiyaç olunursa? Ya gecikirsek?
Sana söz Eren aradığı gibi söyleyeceğim sana. Tamam mı? Hadi güzelce dinlen biraz, hadi uzan.
Gitme.
Kaç gündür uyumuyorsun. Kapat biraz gözlerini. Dinlen biraz hadi.
Uyuyamıyorum ki. Keşke uyuyabilsem. Uyusam belki babamı görürdüm rüyamda. Bu acı, bu sonsuz boşluk hiç geçmeyecekti. Geçmiyor. İnciden biliyorum.
Geçmeyecek evet. Ama onunla yaşamayı öğreniyorsun. Senin bir parçan olacak. İhtiyaç duyduğunda hatta o boşluktan güç alıyorsun.
Ya babamın sesini yüzünü unutursam?
Sesin yüzün ne anlamı var ki? İçinde kocaman sevgisi. Sana bıraktığı binlerce duygusu. Keşke acını hafifletebilecek bir şeyler yapabilsem. Omuz versem, taşımana yardım edebilsem.
Daha ne yapacaksın ki? Gitme, tamam mı? Burada kal.
Buradayım ben, sen merak etme.